Evet. Günlük çalışma süresi okula devam eden bir çocuğun. Devam etmesi fark ediyor mu? Evet. Okula devam eden derse iki on arkadaşlar. Gündeki haftada on. Devam eden derse gündeki haftada on. Not alalım. Okul öncesi çocuklarıyla okul öncesi çocuklarıyla okula devam eden çocukların okula devam eden çocukların eğitim dönemindeki çalışma süreleri eğitim dönemindeki çalışma süreleri eğitim saatleri dışında olmak üzere eğitim saatleri dışında olmak üzere en fazla günde iki saat, haftada on saat. En fazla günde iki saat ve haftada on saat olabilir.